Koronavirüse karşı aşı ve ilaç çalışmaları ne durumda ve en önemlisi ise belki de acil servislere başvurular azaldı mı? Tüm bu sorularımızı hocamıza soracağız. Merhaba Sayın ARICA, hoş geldiniz yayınımıza. Sağlıklı günler dileriz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Hocam ilk olarak şöyle bir değerlendirme yapmak istiyorum size. Genellikle biliyorsunuz Twitter üzerinden Fahrettin Koca bize bir kronoloji tablosu veriyor. Koronavirüs tablosu veriyor. Siz o tabloya ilk baktığınızda hangi satıra bakıyorsunuz? İlk neyi görmek istiyorsunuz bir hekim olarak?
Aslında tabii bu test sayılarının artması bizim için önemli. Öncelikle kaç test yapılmış, kaç vaka var, kaçı iyileşmiş ve yoğun bakımdaki sayı tabii çok, çok önemli. Biz biliyoruz ki iyileşen sayısı toplam günlük vaka sayısını geçtiği zaman aslında inişler başlıyor anlamında. Şu an neredeyse iyileşen sayısı vaka sayısına yavaş yavaş yaklaşıyor. Sanki o eğriler çakışacak gibi. Şu an diğer Amerika ve Avrupa ülkelerinden çok daha iyi durumdayız tablo ve pik noktalara sanki ulaşmış. Şu an platoda ufak tefek oynamalar yapıp ve elden de tedbiri önümüzdeki aylarda bırakmaz isek muhtemelen güzel günler bizi bekliyor. Tabii Amerika ve Avrupa şu an pikleri doruklarda yaşıyor. Biz ümit ediyoruz ki Türkiye o günler yaşamasın. Çünkü sizi de seyrediyoruz burada, hani İngiltere'ye yardımlar gidiyor, diğer ülkelere yardımlar gidiyor. Aslında dünyadan da beklenti çok yüksek Türkiye açısından. Türkiye sanki dünyaya da umut olacak gibi.
Hı hı. Şimdi genellikle yakınlarımız can kaybına direkt bakıyorlar ama siz hekim gözüyle farklı bir bakış açısı yakalattınız bize de. Dolayısıyla entübe ve yoğun bakım sayısı bizler için çok önemli. Bu tabloyu okurken de buraya bakmakta fayda var diyelim hocam. Vaka artış hızı sizce azalıyor mu? Bir de bunu soralım. Bugün 20 Nisan'ın tablosuna baktığımızda 39.703 test yapılmış ve can kaybı 123, iyileşen sayısı ise 1454 olduğunu görüyoruz. Entübe 1033, yoğun bakım 1909. Şimdi yapılan, biliyorsunuz Çin'den gelen aynı zamanda bir de ilaç var, yoğun bakım hastalarına uygulanıyor.
Evet.
Bu ilacın da aslında tedavi sürecinde iyi geldiğine dair Sağlık Bakanlığı'nın kılavuzundan yola çıkarak hekimler de bu uygulamayı gerçekleştiriyorlar. Dolayısıyla bizler vaka artış hızı azalıyor mu, iniyor mu diye konuşurken bakmamız gereken asıl tablodaki veri ne olmalı hocam? Bunu öğrenmek isterim. Evet, can kaybını yaşamak istemiyoruz fakat bu tabloyu okuduğumuzda biz ilk olarak nereye evrilelim?
Şimdi istatistiklerde bizim için önemli olan bir günlük veriler değil aslında, 3 günlük, 7 günlük, 14 günlük, 1 aylık diye dilimlere ayırt ediyoruz. Biz sadece bir günlük veriye baktığımız zaman bize çok fazla bir şey vermeyebilir. Anlık vaka sayıları artabilir, anlık azalabilir ama burada tabii biz biliyoruz ki ilk bu olay başladığı zaman iyileşen sayıları 1'di, 2'ydi, 3'tü.
Hı hı.
Şu an neredeyse 2000'e varmış düzeyde. Ölüm sayıları sanki 100-120 civarlarına gidiyor ama ara ara artış ve azalışlar olabilir. Tabii test sayısının artması bizim için önemli. Şu an 40 bin civarında test yapılıyor ve sağlık çalışanlarının da bu arada taranması çok önemli.
Hı hı.
Çünkü biz biliyoruz ki hastanelerde bulaş çok daha fazla olabiliyor. Diğer ülkelerde olduğu gibi onların özellikle sağlık çalışanlarının taranmasıyla beraber o filyasyon yöntemiyle o vakalara uygun vakaları çok rahatlıkla bulunabiliyor. Tabii bizim için entübe sayısı
Hocam burada şunu söyleyebilir miyiz o zaman? Çin'deki vaka sayısını biliyorsunuz biz geçtik, test sayısını geçtik. Dolayısıyla Türkiye daha kötü konumdadır diyemeyiz o zaman, öyle değil mi? Bu yapılan test sayısı sadece bir tarama olarak adlandırılmalı.
aslında şöyle bir şey, şimdi Çin dediniz ama Çin'den bir ilaç geldi biliyorsunuz. Favipiravir etken maddeli bir ilaç.
Evet.
Yaklaşık bir 15-20 gün önce ilkin Çin bize dedi ki bunu yoğun bakımdaki son evredeki hastalara kullanın, biz faydasını gördük. Oysa Türkiye olarak biz gördük ki evet son dönemde kullandık ama bir dönem önce kullanmamız daha faydalı oldu ve şu an zaten görüyoruz yani vaka sayıları özellikle yoğun bakımdaki entübe sayısı çok öyle aşırı artışlar göstermedi çok şükür. Muhtemelen o Çin'den gelen ilacın biz doğru şekilde kullanımını bularak o yoğun bakım sayısını en azından belli bir yerde çok da arttırmadan yakaladık. Tabii Çin'den gelen verileri biz ülke olarak evet kullanıyoruz ama kendi yöntemlerimizi de özellikle Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu çok hızlı ve dinamik çalışıyor. Gün içinde, saatler içinde aynı şekilde tedavi protokollerini düzgün nasıl gidiyorsa anında tüm hekimlere ulaştırıyor ve biz de tedavi protokollerimizi değiştiriyoruz. Tabii burada dinamik olmak çok önemliydi. Bilim Kurulu'nun oluşturması ve bize direkt ulaştırması önemliydi. Çünkü Çin'den gelen veriler, biz biliyoruz ki 80 bin tane vaka var ve yayınlarına bakıyoruz. Diyor ki ben 10 tane vakada şunu buldum, 100 vakada bunu buldum. Oysa ki 80 bin vakaları var. Bu nedenle vaka sayılarını çok düşük kişilerle gösterip bize sunuyor. Tabii biz de tabii Türk hekimleri olarak, Türkiye'de yaşayan hekimler olarak biz bunu evet değerlendiriyoruz ama uygun olanı revize ediyoruz ve doğru yolu buluyoruz. Doğru yolu da ilerleyen günlerde Sağlık Bakanımızın dediği gibi biz bu vakaları toplayıp çok ciddi sayıda, şu an vaka sayısı 90 bin üzerine çıkmış Türkiye'de, bunları derleyip toplayıp ve tüm dünyanın Bilim Akademisi'ne, literatüre katacağız. Yani biz öyle 100 vakada şunu bulduk değil de muhtemelen 80 bin, 100 bin vakada şu etkileri bulduk. Bu bizim için, özellikle bilim adamları için önemli. Literatüre çok sayıda vaka deneyimleri önemli. Türkiye inşallah bu yönde de ilkler olacak. Bilim Kurulu ve Sağlık Bakanlığı sayesinde.
Evet. Hocam şimdi yaklaşık 1,5 aydır aslında olağanüstü bir haldeyiz. Türkiye tedbirlerini alıyor. Fakat bu 1,5 ay içerisinde biliyorum hekimler de yeni yeni öğrenmeye başladı bu virüsü. Ama sizin de söylediğiniz gibi bir bilim kurulu kuruldu. Alınan önlemler var. Fakat etkin bir tedavi yöntemi şu an için var mı? Biz 1,5 ay içerisinde neleri değiştirdik? Bu birinci sorum. Bir diğer ikinci sorumsa şu. Beklediğimiz bir şey var mı? Bir ilaç, bir aşı ya da mutlaka alınması gereken tedbirler. Evet, biz evde kal Türkiye diyoruz. Sosyal izolasyon çok önemli diyoruz. Fakat Türkiye'nin beklediği ya da olması gereken bir durum içerisinde mi? Bu konuyla ilgili görüşlerinizi merak ederiz.
Şimdi koronavirüs de bilindiği üzere bir virüs. Yani bunun içinde bir tedavi yöntemi için antivirüs, antiviral tedavi gerekiyor. Biz biliyoruz ki bir insanın en iyi antivirali, en iyi antivirüs tedavisi kendi bağışıklık sistemi. Bağışıklık sistemimiz kuvvetli olduğu müddetçe ve desteklediğimiz müddetçe biz bu virüsle aslında savaşabiliriz. Eğer bir kronik rahatsızlığımız yoksa ya da yaşımız ilerideyse. Tabii Sağlık Bakanlığı bu tedavi aşamalarını kısa vadede, orta vadede ve uzun vadede yapılacaklar listesine almış. Ve çok düzeyli ve programlı bir şekilde gidiyor. Dünya ile eşdeğer, hatta bir tık da önde. Şimdi kısa vadede biz ne yaptık? Bir takım kullanılan ilaçları Türkiye'ye revize ettik ve doğru yolu bulduk. Birinci onu yaptık. İkincisi plazma tedavisi. Plazma tedavisi yaklaşık 10-15 gündür Türkiye'nin değişik illerinde, hatta ben Siirtli olmam hesabıyla Siirt Devlet Hastanesi'nde bile iki hastaya verildi plazma tedavisi ve iki hasta solunum cihazından çıktı. Tabii bu çok önemli bir veriydi ve kısa vadeli bir programdı. Orta vadede ise tabii şu an denenen bir sürü ilaçlar var. Bu ilaçların etkileri ve çalışmalarını bekliyoruz. Uzun vadede ise bizim aslında hedeflediğimiz aşı. Tabii aşılar şu an Türkiye'de 5-6 üniversitede çalışmalar devam ediyor. Tüm dünyayla beraber. Amerika'da bir aşı biraz daha ileri düzeyde klinik çalışmalara başladı. 28 günde bir vurulmaya başlandı. Klinik çalışma düzeyinde 55 hastaya. İkinci 28 günde dolmak üzere ve vurulmak üzere çok iyi sonuçlar alındığına dair bilimsel veriler aktarmaya başladılar. Ama tabii aşı bir süreç, yakın zamanda çıkacak bir olay değil.
Yaklaşık 12 aylık minimum bir süreç, 12-18 ay ama Amerika bunu yıl sonuna doğru hızlandıracağız diyor. Tabii bu tür pandemilerde aşı diyelim ki 500 vakada denenirken muhtemelen biraz daha düşük sayılarda hızlı bir şekilde deneniyor. Tabii bu arada da virüsün mutasyona uğramaması gerekiyor. Ha inşallah iyi.
Evet hocam, virüsün mutasyona uğraması salgını nasıl etkiler? Çünkü ikinci bir dalga daha beklendiği yönünde bazı açıklamalar var. Diyelim ki aşı bulundu ve sürüldü tüm dünyaya. Fakat mutasyona uğradığında o aşı tekrar etkin olacak mıdır?
Şimdi koronavirüs zaten küçük küçük mutasyonlar şu an bile uğruyor. Belki yüzlerce mutasyona uğradı ama küçük küçük mutasyonlar, çünkü ülkeden ülkeye geçerken bile, insandan insana geçerken bile küçük küçük mutasyonlara uğruyor. Bizim kastımız büyük mutasyonlara uğramaması. Çünkü kravatını, ceketini değiştiren bir kişi, evet tanıdık geliyor ama tam da çıkaramıyorsunuz. Ama küçük bir şekilde değiştiğinde sıkıntı olmuyor. Singapur şu an tabii biliyorsunuz tam bitme evresindeyken tekrar ikinci dalgayı yaşamaya başladı. Çin'de tam bitirdim derken öyle bir tek tük vakalara ulaşıyor. Tabii Türkiye için büyük bir riski söyleyeyim ben Türkiye için. Muhtemelen önümüzdeki 10-15 gün çok önemli Türkiye için. Mutlaka bu platoyu sabitlememiz lazım. Daha üst sıralara girmememiz lazım. 10-15 günden sonra eğer plato aşağı doğru iner ise Ramazan ayında, özellikle Ramazan bayramına doğru rahatlamayı bekliyoruz. Yalnız Ramazan bayramı özellikle biz Anadolu toplumlarında, özellikle bizler en azından ben annemi babamı 1-2 aydır göremiyorum, uzaklardan görüyoruz. O bayram vesilesiyle eğer yoğun bir şekilde 3 gün boyunca ziyaretleri yaşar isek Müslüman ülkelerde ciddi dalgalar bekleyebiliriz. Bu nedenle özellikle o bayram gününde gerekli önlemlerin alınacağı veya sert bir şekilde alınması düşüncesindeyim. İkinci dalga o bölgede çok bizim için risk. Ama tekrarlıyorum, önümüzdeki 10-15 gün Türkiye için çok önemli. Bu 10-15 gün lütfen evden çıkmayalım, kurallara uyalım, hijyen kurallarına uyalım. Ben ümit ediyorum, tabii kimse bilemiyor ama ümit ediyorum ki Haziran'dan sonra genel bir rahatlama düşünüyorum. Ama şöyle bir problem var. Dünyada bile tek bir koronavirüs hastası ya da taşıyıcısı var ise Türkiye'de bitmesi ya da İstanbul'da bitmesi söz konusu olmayacak.
Nasıl hocam?
Çünkü dönüp dolaşıp Singapur'da olduğu gibi tekrar ikinci dalgalar, diğer dalgalar olacaktır. Bu nedenle uluslararası bir mücadele önemli. Tek bir yerde bitmesi çok fazla da önem arz etmiyor.
Evet. Şimdi tabii bir de hayatın normale dönme süreci var biliyorsunuz. İnsanlar evet evde kaldı. Kendi sağlıkları için, kendi canları için aslında ama sizin de az önce bahsettiğiniz gibi Ramazan Bayramı geliyor. Daha sonrasında örf ve adetlerimizden dolayı annelerin ve babaların elleri öpülmek istenebilir. Dolayısıyla gidilmek istenebilir. Bu sosyal mesafeyi mutlaka korumamız gerekiyor. Bilim insanlarının çağrısına kulak vermemiz gerekiyor. Fakat bir şekilde de hayat normale dönecek ama hocam nasıl dönecek? Diyelim ki Haziran ayında biz bir nebze olsun nefes aldık diyelim. Hemen hayatın normale dönmesini beklemeli miyiz? Yoksa tedbirlerimizi ufak ufak mı bırakmalıyız? Bir anda diyelim ki artık hiç can kaybı yok, entübe olan hasta yok ya da yoğun bakımda olan hasta yok. Bu tamamen virüsün bizden uzaklaştığı anlamına gelir mi? Yoksa biz hala tedbirlerimize devam etmeli miyiz?
Bir kere biz ülke olarak krizi çok iyi yönetebilen bir ülkeyiz. Bunu gördük diğer ülkelere veya Avrupa Birliği'ne göre çok iyi durumdayız. Çünkü biz hekimler biliyoruz ki Avrupa'da bile 15-20 hasta muayene ettiklerinde yani tamam bittik diyoruz ama Türkiye'deki hekimler 300-400 hasta muayene ettiklerinde iyi diyor. Bu nedenle krizle mücadelede özellikle sağlık sistemlerinde çok ön plandayız ve muhtemelen bundan sonra da örnek alınacak. Her şey eskisi gibi olacak mı? Yani biraz zor gözüküyor her şeyin eskisi gibi gözükmesi. Çünkü bu koronavirüs bittikten sonra ikinci bir dalga olur mu, üçüncü dalga olur mu bilmiyoruz. Başka bir virüs gelir mi onu hiç bilmiyoruz. Bir de şöyle, bir tek hayatımızı virüsle de değil, yani buralar deprem bölgesi. Hani depremle de ilgili mücadeleler devam ediyor ve başka krizlerle, çözüm yöntemleriyle mutlaka uğraşacağız. Bu nedenle Türkiye her zaman krizle mücadele etmede ön plana çıkacaktır ve gerekli önlemleri alacaktır. Ben dün akşam televizyonları seyrettiğimde normalde hep tıp bilim adamları öngörüler veriyordu ama dün baktığımda mesela turizmciler de başlamış veya sanayiciler de başlamış. Aslında televizyon biraz, ekranlar yavaş yavaş sanki normale dönmüş gibi. Çünkü en son dün işte yaz ayında biz denize mi girelim, havuza mı ya da şezlong mesafesi <laughs> ne kadar olsun? Hani onun muhabbetleri dönmeye başladı. Bu iyi bir şey mi? Evet. Yani en azından bu muhabbetleri bile duymamız biz halkımız için bir ümit veriyor. Çünkü ümit var olmalıyız ki içeride kalan 65 yaş üzeri ya da gençlerimiz hani bir ümitlensin. Diğer türlü çünkü köşede bekleyip bu iş sanki bitmeyecekmiş gibi gözükecek ama ben ümit ediyorum güzel ve güneşli günler Haziran sonrası bizi bekliyor ama her şey eskisi gibi olmayacak. Bizim hayatımız, iş hayatımız ya da sağlık sistemi her şey eskisi gibi olmayacak ama Tabii bu nedenle çok iyi bir sınav veriyoruz. Biraz daha sabretmeliyiz hem ülke olarak hem sağlık çalışanları olarak. Çünkü sağlık çalışanlarımız da bu iş çok uzun sürerse yani yorulmalara da başlayacağız ve sağlık şehitleri vermeye başladık zaten. Daha da artmasını ümit etmiyorum inşallah.
Evet.
Burada biter ve bir an önce en azından evde kalanlarımız bile bir rahat nefes alabilsin. Ben ümitliyim bu konuda. Özellikle aşıdan ümitliyim ve diğer tedavi yöntemlerinden ümitliyim ve Türkiye'den de çıkacağını biliyorum, ümit ediyorum. Çünkü çok güzel gelişmeleri takip ediyorum. Sadece bir bilim adamına odaklanmamak da gerekiyor. Çünkü güncel şu an bir bilim adamından bahsediliyor ama bunun gibi şu an yüzlerce laboratuvarlarda çok ciddi düzeyde araştırmalar yapıldığını biliyorum. Bunlar tabii bir kısmı medyada da yer almıyor ve almaması gerekiyor. Ki biz bilim adamları en azından işimizi yapalım. Ben ümitliyim açıkçası.
Evet. Bir de Sayın ARICA şöyle bir sorum olacak size. Geçtiğimiz 2 hafta boyunca sokağa çıkma yasağı vardı. Dolayısıyla biz bunun meyvelerini bu hafta içerisinde alacak mıyız? Ne zaman alabiliriz? Sokağa çıkma, çıkmama bizim için ne kadar değerli? Bir de bunu değerlendirmenizi isteyeceğim. Çünkü 23 Nisan'ı kapsayan 4 günlük bir sokağa çıkma yasağı var. Bu ne kadar faydalı olacak? Bunun meyvelerini alabilecek miyiz? Cevabı aslında bir kesim için çok net, bir kesim için de hala soru işaretleri yaratıyor. Zaten Bilim Kurulu, yanılmıyorsam, yanılıyorsam da lütfen siz düzeltin. Bunun faydalı olacağı yönünde. Temas ne kadar aza indirirsek o kadar kıymetli bizim için. Fakat Ramazan geliyor biliyorsunuz. Alışverişler de yapılmaya başlandı. Temas halinde olacağız alışveriş yaparken. En önemlisi de belki hani taşıyıcı her zaman için bulaştırıcı ellerimiz diyorduk ama sürekli parayı kullanır halde kalmak zorunda kalacağız bu alışverişlerde. Dolayısıyla bu 23 Nisan'ı kapsayan 4 günlük süreçte izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz Ramazan ayını da içerisine alarak?
Aslında Türkiye'de biz bir şeyi gördük. Akıl ve bilimin ön planda olduğunu en azından bu dönemde gördük. Çünkü Sağlık Bakanımız bile bilim kuruluyla beraber kararlar alınıyor ve Cumhurbaşkanımıza sunuluyor. Bu 23 Nisan'daki 4 günlük sokağa çıkma yasağı çok olumlu sonuçlar alacağını biliyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki o 2 hafta önceki sokağa çıkma yasağını şu an zaten özellikle entübe sayısında o yakın bulaşları ve vaka sayılarında, iyileşen sayılarında tabloda açık görüyoruz. Bunu en azından bir 10-15 gün daha biraz daha sıklaştırırsak, böyle ara ara 2 günlüğü 4 günlüğe çıkararak veya 2 günlüğü 3 günlüğe çıkararak ara ara küçük oynamalar yaparak kabine çok düzgün karar verdi 1-2 gün önce ve 4 günü de tatil etti. Tabii ve akıl ve bilimin yoluyla Bilim Kurulu ve Sağlık Bakanı aldığı kararları şu an devletimiz, hükümetimiz birebir uyguluyor.
Hı hı.
Bu nedenle hiçbir şekilde risk almıyor. Bilim adamlarını, Bilim Kurulu ve Sağlık Bakanı bu nedenle ben tebrik ediyorum. Çünkü aklın ve bilimin yolu tek. Bu tür ne kadar az bulaş olursa, ne kadar az temas olursa bizim için çok önemli ama dediğim gibi şu Mayıs'ın başlangıcını görmemiz gerekiyor ki tablo plato ne durumda? Gerçekten platoda mıyız? Biraz daha mı dikleşecek bu pik, onu bilmiyoruz.
Hı hı.
Ümit ediyoruz ki bugünler plato olsun, ufak tefek oynamalarla Mayıs'ın başında da inişi görelim diye ümit ediyoruz. Tabii geleceği bilmemekle beraber önümüz tablo bunu gösteriyor. Ama güzel günler görsek bile Ramazan'da, Ramazan bayramına yine dikkat çekmek istiyorum o 3 güne. Çünkü herkes sıkıldı. Herkes, biz Anadolu toplumu birbirimize sarılmayı, tokalaşmayı çok özledik. Çünkü sosyal bir milletiz. Bu nedenle o 3 güne dikkat etmek gerekiyor. Muhtemelen bayram yaklaştıkça o tür önlemler, tablo değiştikçe devletimiz, hükümetimiz ya da bilim kurulu o tür önlemleri alacaktır. Çok da gevşememek gerekiyor. Evet, tablo güzel gözüküyor, iyi gözüküyor ama gevşememeliyiz. Bayramdan sonra da her şey normale dönecek.
Yani havalar ısındı, Ramazan geliyor, başka ülkelerde de serbestlik başladı diye düşünüp mutlaka bizim tedbirlerimizi yeniden almamız gerekiyor, serbest kalmamamız gerekiyor diyebiliriz.
Yani korona sonrası bile tedbirler devam edecek. Onu biliyoruz. Korona bitse bile tedbirlere biz devam edeceğiz.
Hı hı.
Çünkü artık alıştık, hani dezenfektanımızın yanında su ve sabunu biliyoruz. Hani belki korona sonrası maske olayı tekrar tartışılır ama her şey eskisi gibi olmayacak tabii.
Evet, çünkü en ufak bir esneme, rahatlama bizim için sıkıntı olabilir. Hocam az önce söylediniz siz zirveden bahsettiniz ve bir plato döneminden bahsettiniz. Can kaybı dün itibariyle 123. Biz aslında zirveyi görmüş olabilir miyiz yoksa bu sayının yükseleceğini düşünüyor musunuz?
Yani şöyle, zirvede miyiz, platoda mıyız onu bilmiyoruz. Onu önümüzdeki 3 gün, 7 günlük dediğim gibi o istatistikleri görüp evet önümüzdeki bir hafta 10 gün, o yüzden diyoruz önümüzdeki 10 gün önemli. Çünkü önümüzdeki 10 gündeki tabloya bakacağız. Düz bir çizgi çiziyor isek evet bu platodayız deyip hani ufak tefek oynamalar olabilir. Platodayız, yavaş yavaş inişe geçecek miyiz diye bu sefer Mayıs'ın başında onu merak edeceğiz. Çünkü bugün önümüzdeki 3 gün ve 7 gün nasıl olacak? Onu merak ediyoruz istatistik açıdan. Günlük veriler evet bazı şeyleri veriyor ama bazı şeyleri de yanlış yorumlamaya meyil açabiliyor. Çünkü günlük artışlar, günlük azalışlar olacaktır. Ama bizim için önemli olan 3 günlük, 7 günlük, 14 günlük ve aylık veriler. Şu an zaten aylık verileri biz görüyoruz. Eğriyi de görüyoruz yukarı doğru çıktığını ama önümüzdeki 15 günde o düz çizecek ise evet platodayız diyebiliyoruz. Bu nedenle yine bilim kurulunun da özellikle söylediği şöyle bir Mayıs'ın ilk haftasına kadar biraz daha sabredelim, biraz daha evde duralım, biraz daha sıkı sıkı önlemlerimizi alalım. Buradan da uyarılarda bulunmak istiyorum tabii halkımıza.
Peki. Son olarak da dünyayı değerlendirmenizi isteyeceğim. Özellikle Almanya. Almanya'da da biliyorsunuz sokağa çıkma yasakları oldu ve inişe doğru geçmeye başladılar. Almanya genelinde bir yorum yapacak olursanız neyi çok iyi yaptılar da hocam bu derece seviyeyi yatay düzeyde tutabildiler?
Aslında şöyle, yani Almanya evet, Singapur'u da gördük, çok iyi oldu ama Singapur'da biliyoruz ki 2-3 gündür yine ölümler başladı.
Hı hı.
Yani yine gevşetmemeye geliyor olay. Evet, Almanya'da iyiye doğru gidebiliyor ama gevşettiğiniz an olay kopuyor. Çünkü dünyada şu an koronavirüs devam ediyor, bu pandemi. Dünyada bir tane bile koronavirüs hasta var ise Almanya gevşetemez ya da Singapur gevşetme olasılığı yok. Singapur'da örneğini gördük. Tekrar başlamaya başladı, tekrar ölümler başladı. Diğer Avrupa ülkelerini değerlendirdiğimde Almanya dediğim şekilde gevşettiği için büyük risk altında. Diğer Avrupa ülkeleri, Avrupa Birliği zaten sınıfta kaldı. Şu an neredeyse maske operasyonları yapmaya başladı. Biz su ve petrol savaşları beklerken maske savaşlarına görmeye başladık. Avrupa Birliği ülkeleri birbirinden özür dilemeye başladı. Kusura bakmayın, birbirimize yardım edemedik diyor. Daha yeni dün İngiltere'nin başbakanı çıkıp Türkiye'den ikinci uçağı bekliyoruz sağlık hizmeti olarak, sağlık.
Evet.
Yani ne günlere düştük, yani daha neler göreceğiz ama tabii Türkiye bu konuda hem kendi vatandaşımıza hem diğer dünya ülkelere çok büyük önem veriyor. Özellikle Amerika biliyoruz ki 1'den 9'a kadar bir skorlama yaptı ve yaşlı ve kronik rahatsızlığınız varsa, Hollanda'da da öyle, 80 yaşın üzerindeysen yoğun bakıma giremezsin diyor. Bizim öyle bir yatağımız, lüksümüz yok. Param varsa bile. Oysa Türkiye'de özellikle yaşlılara biz çok hürmet ediyoruz. Bizim bereketimiz olduğunu biliyoruz ve ilk çıkardığımız yönetmelik 65 yaş üzerinde eve girdirip ölümleri azaltmak oldu. Bu nedenle Türkiye'nin insana ve yaşlısına verdiği önemi ifade ediyor.
Evet. Hocam bir de sizin hekimlerin sıklıkla kullandığı filyasyon, bizimse kelime haznemize yeni giren bir kelime var, filyasyon. Dolayısıyla yeni yeni öğrendik ve bunun için bir ekip kuruldu, filyasyon ekibi. Şu anki durum nedir? Filyasyon ekibi hangi aşamada? Nereye varabildik? Çünkü filyasyonda hastalığın bir kişiden diğerine yayılma hızı olduğunu biliyoruz. Bu diğer ülkelerde sanırım birebir oranında Almanya'da sabitlendi. Türkiye burada hangi aşamada şu an için?
Ya şöyle, aslında Türkiye'nin başarısı filyasyondan geliyor. Bilim Kurulu ve Sağlık Bakanı bu işi gördü. Evet, bu koronavirüsleri hastanede çözemeyeceğini anladı ve ondan önce bir barikat kurdu. Bir hasta kimle karşılaşıyor ise filyasyon ekipleriyle şu an İstanbul'da 1500'e yakın, Türkiye'nin toplamında da 5000'e yakın araç tek tek gezip numuneleri alıp ve filyasyonu ve önerilerde bulunuyor. Tabi bunda aile hekimleri, halk sağlıkçıları ve en son da benim duyduğum diş hekimleri de bu ekiplere katılmış. Bu sağlık ordusuna diş hekimleri de artık filyasyon ekiplerinde ön saflarda yer alıyor. Filyasyon çok önemli çünkü biz başta o bulaşı ve bulaştığı kişiyi yakalamaz isek hastanelerde bu olayı çözemeyiz. Yoğun bakımlarda çözemeyiz. Önceden bir kademeyi kurduk ve orada başarılı olduk ve bunu tüm dünyaya da önerdik. En son tabii virüs takip sistemi gelişti. Siz eğer koronavirüsünüz var ise bir program indiriliyor ve o herhangi bir metre, birkaç metre uzaklaştığınızda hemen size mesaj geliyor. Bu Türkiye için de bir ilk oldu en azından takip sistemi açısından. Filyasyonu biz ne kadar daraltırsak, ne kadar uygularsak, ne kadar ön plana alırsak hastaneye gidişleri azaltacağız. Hastaneye gidişleri azalttığımızda zaten hem sağlık personeli hem hastanelerimiz rahat edecektir. Rahat ettiği zaman da zaten biz hep diyoruz ya, bu pik noktasına çok hızlı çalışmaya gitmeyelim. Yavaş yavaş gidelim ki hastaneler ve sağlık personeli yorulmasın.
Hı hı.
Şu an Türkiye bunu iyi uyguluyor sanki ama tabii önümüzdeki günler biraz daha açık ve net olacak. Özellikle önümüzdeki 15 gün.
Pekala. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz. Hem uyarılarınız için hem de önemleriniz için. Sağlıklı günler dileriz hocam.
İyi yayınlar.
Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Vefik ARICA bizlerle birlikteydi sayın seyirciler. Türkiye'nin koronavirüsle mücadelesini konuştuk. Şimdi sıraya ekonomi.